İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.
İsmim Alp Eren Önal. Türkiye Kahramanmaraş'ta yaşamaktayım. Dün itibariyle saç ekimi operasyonunu yaptırmış bulunmaktayım İsveç Kliniğinde. Yıllardır aklımda hep var olan ama bir türlü cesaret edemediğim, gerek kendi içsel korkularım nedeniyle gerek ya olmazsa endişesiyle bir türlü gerçekleştiremediğim bir eylemdi saç ekimi benim için. Ama dün itibariyle tamamlamış bulunmaktayım. Yani esasen hani kendi saçınızda çok fazla bir donör olmayınca beklentileriniz çok büyük olmuyor. Hani diyorsunuz ki hani bu halimde bir değişiklik olsa görüntü anlamında ona bile razıyım düşüncesiyle geliyorsunuz. En azından ben o düşünceyle gelmiştim. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Daha aradan 24 saat geçmiş olmamasına rağmen bile beklentilerimin çok çok üzerinde bir operasyon olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Kesinlikle ve kesinlikle hiç beklemeden yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Ben yıllardır boşa beklemişim. Çünkü bekleme sürenize paralel olarak alınabilecek hücre sayısı da ölmeye başlıyor. Saç dökülme hızı arttığı için ister istemez hani kök hücre diye bahsedilen yani saç hücresinin sayısı da azalmaya başlıyor. Yani ben şöyle kendi adıma düşündüğümde keşke bundan 5 yıl önce gelseymişim, ilk açılma olayı başladığında gelseymişim diyebilirim. Buraya gelirken insanların akıllarında çok çeşitli soru işaretleri olabiliyor. Sonuçta bir cerrahi operasyon geçiriyorsunuz. Ama enteresan bir şekilde yani bir milimlik dahi bir ağrı hissetmiyorsunuz. Ne operasyon sırasında ne operasyon sonrasında. Ben dün yapıldı operasyonum ve 4000 kök nakli yapıldığı için bayağı da uzun süren bir operasyondu. Ama ne operasyon yapılırken ne operasyon sonrasında hiçbir sıkıntı çekmedim. Gece geç saatte bitti. Otele gittim, rahatlıkla uyudum ve şu an buradayım. Çok da rahatım açıkçası ve sonuçlarını düşündükçe, gördükçe memnuniyetim artıyor. Bu anlamda konuştuklarımızı toparlayacak olursak insanların kesinlikle beklemeyip bir an önce harekete geçmelerini tavsiye ediyorum. Bir kere bu anlamda iyi araştırılması gerekiyor. Çünkü saç ekimi hani her ne kadar çeşitli teknolojik ürünlerle yapılsa da sonuçta bir kişinin kendi yetkinliğine dayalı bir sistem. Yani eğer ki o kişinin el becerisi iyi değil ise, bugüne kadarki klinik başarısı kanıtlanmamış ise, profesyonel ekip tarafından yapılmıyor ise hüsranla sonuçlandığını ben kendi çevremdeki arkadaşlarımla bariz görmüştüm. Hani benim İsveç kliniğini tercih etmemdeki en büyük etken bu oldu açıkçası. Çünkü buradaki daha öncesi yapılmış olan uygulamaları gördüm. Gerek telefonla ilk görüşmeye başladığım andan itibaren buraya geldiğim süreç ve muhtemelen birazdan ayrılacağım sürece kadar arkadaşlar aynı ilgiyi aynı dozajda, aynı rahatlıkla bana sergilediler. İşlemin nasıl olacağını, bana neler yapılacağını ve bu yapım sonrasında yani ne gibi aşamalardan geçeceğimi hepsini öncelikle anlattılar bana.
Sürekli rahat olabileceğim bir şekilde işlem yapılırken de bahsettiğim üzere hiçbir ağrı hissetmeden bu işlemi tamamlamamı ve sonunda memnuniyet tablomun daki grafiğin üst seviyeye çıkmasını sağladılar. Bu çok önemli. O anlamda uzman bir ekiple kendisini kanıtlamış bir klinikle çalışmalarında çok fayda var. Çünkü sonuçta bu iş ticari bir sistematik haline dönüşmüş durumda. Merdiven altında dahi bunu yapanlar var. Ama şu kadar söyleyeyim, saçlar özellikle de erkekler için önemli bir nesne, önemli bir obje. Vücudumuzdan önemli bir parça. Hani bunun mutlaka ki bir rakamsal karşılığı oluyor, olmak durumunda. Teşbihte hata olmaz, hani klasik bir Türk atasözüdür. Ucuz etin yahnisi yenmez mantığıyla. Gerçi benim yaptırmış olduğum operasyon da rakamsal olarak öyle çok afaki bir rakam değil. Hani arkadaşlar sağ olsunlar o konuda da çok yardımcı oldular. Ben bu anlamda gönül rahatlığıyla nokta atışı olarak İsveç Kliniğinde bu operasyonu yaptırmalarını tavsiye ediyorum kendilerine. Pişman olmayacaklardır.
İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.